Alican annesiyle birlikte banyo yaparken göğüslerini göstererek sorar. Anne bunlar nedir? Nasıl cevaplayacağını bilmeyen annesi, yarın kahvaltıda babana sorarsın der unutacağını düşünerek. Ama Alican unutmaz ve ertesi gün kahvaltıda babasına sorar. Babası düşünür ve şöyle yanıtlar. Onlar balon oğlum, annen öldüğü zaman o balonları şişireceğiz ve annen de bu sayede cennete uçacak. Birkaç hafta sonra Alican'ın babası eve birkaç saat erken gelir. Alican aglayarak babasının yanına koşar. Baba koş, annem ölüyor. Babası korku içinde ağlayan çocuğu sakinleştirmeye çalışırken sorar. N'oldu oğlum, neden annenin öldüğünü düşünüyorsun? Çocuk ağlamaya devam ederken anlatır. Hakkı amca annemin balonlarını şişiriyordu ve annem de şöyle bağırıyordu. Ay Allah'ım geliyorum, ah Allah'ım sana geliyorum. Fantazi düşkünü Temel karısı Fadime'ye mesaj çekmiş. Bu akşam kulağından. Fadime cevaplamış. Sağır olurum Temel'im ama Temel mantıklı. Bunca sene kekeme olmadın ya.